Toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ekranları başında sizler aracılığıyla bizleri izleyen değerli halkımıza buradan saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere büyük bir coşku ve katılım ile 5. olağan kongremizi gerçekleştirdik ve sonrasında ilk kadın meclisi, ilk parti meclisi ve ilk merkez yürütme kurulu toplantılarımızı gerçekleştirdik. Toplantıda hem Türkiye hem de bölgedeki gelişmeleri etraflıca değerlendirdik. Partimizin konferans ve kongrede aldığı önemli kararları pratikleşme görevini yüklenen yeni yönetimimiz Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz seçti ve yeni dönem içinde gerekli görev paylaşımları yapıldı. Öncelikle belli sebeplerden yeni dönemde görev alamayan yoldaşlarımıza değerli emekleri nedeniyle sonsuz teşekkürlerimizi buradan bir kez daha sunmak istiyorum. Haksızca tutuklanan onlarca arkadaşımızın da özgürlüğü sağlanıncaya kadar da mücadelemizi sürdüreceğimizi tekrardan buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Türkiye'nin en kritik tarihine tanıklık edecek ve partimizin karşı karşıya bulunduğu saldırılar açısından önemli bir dönemin sorumluluğunu alan parti meclisimiz, kadın meclisimiz ve Merkez Yürütme Kurulu'na yeni arkadaşların dahil olmasıyla yeni dönemde daha güçlü, daha dinamik ve daha hazırlıklı başlıyoruz yeni döneme. Bu kapsamda başta eş başkanlarımız olmak üzere yönetimimiz ve vekillerimiz ile yaz boyunca da sahada olmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, dün Rojava devriminin 10. yıl dönümüydü. Bölgeyi kan gölüne çeviren emperyalist dayatmaların merkezi haline getiren tekçi, inkarcı politikalara karşı Kuzey Suriye halklarının gerçekleştirdiği devrim bugün de Orta Doğu'da yaşanan her türlü anlaşmazlığın, sorunun, savaşın gerçek çözüm alternatifi olarak varlığını sürdürüyor. Öncelikle halkların, kadınların, inançların gerçekleştirdiği bu devrimi kutluyoruz. İnşa edilen model hala halklara ilham olmaya devam ediyor. Kadınların öncülüğünde gelişen ve Kuzeydoğu Suriye'de yaşayan bütün halkların ve inançların büyük bedellerle, kolektif bilinç ve ruhla inşa ettiği Kuzeydoğu özerk yaşam modeli bugün de çözüm istemeyen, halklara karşı düşmanlık besleyen kesimlerin saldırılarına da maruz kalıyor. Bu yaşam ve yönetim modeli ilk günden beri her türlü ağır saldırıya uğradı, katliam ve işgal girişimleriyle maruz kaldı. IŞİD karanlığının bölge halklarının başına bela eden bölgesel ve küresel güçlerin yönlendirmesiyle Kuzeydoğu Suriye'de büyük katliamlar gerçekleştirildi. Bu devrimi boğmaya çalışan elbette ki sadece IŞİD barbarlığı değildi. IŞİD barbarlığı bu devrime karşı düşmanlığın ve saldırganlığın görünen yüzüydü. IŞİD yenildiğinde halkların kazanımlarına, ortak yaşam ideallerine düşmanlık besleyen asıl güçler kendisini göstermeye başladı.
Bu katliamlardan partimiz, Kürt halkının dostları ve Rojava devrimiyle dayanışma gösteren herkes etkilendi. Rojava devrimi yıl dönümünden bir gün sonra, yani tam 7 yıl önce 20 Temmuz 2015'te Kobani halkıyla dayanışmak için yola çıkan Suruç'ta Amara Kültür Merkezi'nde bir araya gelen 33 sosyalist genç, 33 düş yolcusu katledildi ve 100'den fazla da genç yoldaşımız yaralandı. Tıpkı 10 Ekim katliamı gibi Suruç katliamında da Türkiye'li devrimcilerin hedef alınması dayanışmayı kırmaya yönelikti. Bu insanlık dışı saldırı aynı zamanda yeni bir çatışma ve savaş dönemine atılan ilk adım oldu ve o günden bugüne Türkiye halkları büyük, büyük insanlık suçlarıyla karşı karşıya. Bu saldırılarla Türkiye kaosa sürüklendi, krizler derinleşti, yönetilemez ve yaşanılamaz bir hale getirildi. Biz bu katliamın arkasındaki güçleri ve failleri biliyoruz ve katliamın üzerinden geçen onca zamana rağmen gerçek failler hala korunuyor. 33 düş yolcusunu o günden bugüne katliamlarda katledilen bütün yitirdiklerimizi, yoldaşlarımızı saygı ve minnetle bir kez daha anlıyoruz. Onların hayallerine bağlı kalmaya ve mücadelelerini yürütmeye devam edeceğiz. Katliamcılar da ne yaparsa yapsınlar başaramayacaklar. Mutlaka bu katliamların hesabını verecekler. Değerli basın emekçileri, IŞİD karanlığını yenilgiye uğratmanın simgesi ve halkların, kadınların umudu olan bu devrim ve bu topraklar bugün de Türkiye'nin saldırı tehditleriyle karşı karşıya. Türkiye'nin uzun yıllardır sürdürdüğü, binlerce insanın yaşamını yitirdiği, kentlerin yıkıldığı ve insanların göçe zorlandığı bu saldırı ve savaş politikası bugün bir kez daha gündemdedir ve olası bir saldırının askeri hazırlıkları yapılıyor. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan son zamanlardaki bütün diplomatik görüşmelerini bu bölgelerde yapmaya düşündüğü saldırı odaklı gerçekleştirmektedir. NATO, ABD ve Rusya ile yapılan tüm görüşmeler Kuzeydoğu Suriye topraklarına yapılacak saldırı izni, yani Kürt kazanımlarını boğma çabasıdır. Kürt sorunun çözümü Tahran'da, Bağdat'ta, Moskova'da, Washington'da veya başka bir başkentte bulamazsınız. Çözüm bu topraklardadır. Bu toprakların halklarının eşit ve özgür yaşam koşullarının yaratılmasındadır. Bu zirvelerden çıkan sonuçların hiçbiri Türkiye halklarının yararına değildir. Şimdiye kadar bu zirvelerden çıkan sonuçlar acı ve gözyaşından başka bu halka ve bu topluma başka bir şey vermedi ve bundan sonra da vermeyecektir. Bu zihniyet Rojava devrini boğmak için saldırı planlarına başka bir çıkar yol düşünemiyor. Ülke ülke, başkent başkent yardım dileniyor.
Neden bu kadar düşmanlık besliyorsunuz halka karşı? Sizin düşmanlık beslediğiniz Kuzeydoğu Suriye topraklarında barış hakim, ortak yaşam hakim. Bu topraklarda IŞİD karanlığı yenilgiye uğratıldı. Kadınları köleleştiren zihniyet bozguna uğradı. Bu yüzden mi bu kadar öfkelisiniz? IŞİD çeteleri Türkiye'nin içerisinde sayılabilecek sınırlarda tekrar güçlenmeye çalışırken IŞİD liderleri güvenli bölgeler olarak buraları seçip buralarda saklanırken iktidar sessiz ve seyirci kalıyor. Çünkü iktidarın tüm ajandası Kürtlere yönelik savaş ve operasyonlara göre hazırlanıyor. Fakat biz bir kez daha buradan uyarmak istiyoruz. Kürt halkına karşı yürütülen düşmanlık ve savaşın kazananı halklar değil, saraylar, çeteler ve savaşla ömrünü uzatmaya çalışan despotik iktidarlar olacaktır. Kürt kazanımlarına, Kürt topraklarına saldırmak, Kürt halkına, Orta Doğu ve Türkiye halklarına acı, yoksulluk, derin ekonomik kriz ve siyasi istikrarsızlıktan dışında hiçbir şey getirmedi ve getirmeyecek. Bu bin kez denendi ve bin kez de tecrübe edildi. Kaldı ki iktidarın hazırlığını yaptığı operasyon girişimi sadece Kuzeydoğu Suriye toprakları sınırlı değil, bir bütün olarak Suriye'de kapsayacak bir boyut taşıyor. Hem Kuzeydoğu Suriye yönetiminin hem de Suriye hükümeti yetkililerinin açıklamaları da bu yönde. Kuzeydoğu Suriye topraklarını işgal etme, Kürt kazanımlarını ortadan kaldırma politikası bugün bir kez daha Suriye ve tüm Orta Doğu'da yıllardır sağlanmaya çalışan istikrarı bozup IŞİD ve türevi çetelerin tekrar güçlenmesine, yeni felaketlere, binlerce ölüme, milyonlarca göçe ve mülteciye ve elbette ki büyük ekonomik kayıplara sebep olacaktır. Değerli basın emekçileri, önceki gün Deniz Poyraz yoldaşımızın katledilmesi ve İzmir İl Binamızı yapılan silahlı saldırının dördüncü duruşması görüldü. Önceki gün görülen duruşmada tekrar failleri koruyan bu saldırının arkasındaki güçlerin açığa çıkmasına olan engel olan yaklaşımı bir kez daha hep birlikte gördük. Katliamın gerçekleştirilmesinden önce partimiz hedef haline getiren söylemler, savcılığın ve emniyetin gerçekleri örtme girişimi nihayetinde mahkeme aşamasında yargının içine girdiği tutum bu saldırının organize, planlı ve örgütlü olduğunun, katilin devlet içerisindeki bazı güçler tarafından korunup kollandığının en açık göstergesidir. Katil arkasındaki karanlık güçlerden aldığı cesaretle saldırgan tutumunu mahkeme salonunda da sürdürüyor. Deniz Poyraz'ın ailesine, avukatlara ve hakaretlerde bulunuyor. Onun oradaki duruşu, yani katil Onur Gencer'in sadece katil Onur Gencer'in duruşu değil, ona tetiği çektiren güçlerin de duruşu olduğunun hepimiz farkındayız. Önceki gün görülen duruşmada yeni bir saldırı girişimi de devreye sokuldu. Duruşma başlamadan önce yapılan basın açıklaması sırasında eli silahlı bir kişi elini kolunu sallayarak adalet talep eden arkadaşlarımızın bulunduğu alana kadar girdi. Söz konusu kişinin adliye önüne gelerek hepinizi tarayacağım dediği duyuldu. Eli silahlı kişi adliye binasının kapısına gelene kadar güvenlik güçleri müdahale etmedi. Duruşmadan önce vekil arkadaşlarımıza adliye önündeki açıklama hedef gösterilerek tehdit mesajları gönderilmişti. Bizler bu konuda ilgililerin uyarılmasına ve suç duyurusu yapılmasına rağmen gerekli önlemlerin alınmamasının sebebini soruyoruz. Onca yoğun önlemlere rağmen silahıyla adliye yakınına gelmesini nasıl açıklayacaksınız? 2015 yılından bu yana partimize yönelik saldırıların mekanı değişti, tarihi değişti, şekli değişti ama fail ve failler değişmedi. Failler her fırsatta partimize iftiralar atanlardır. Failler partimize yargı kumpasları kuranlardır. Failler her ağzını açtığında partimize hakaret edenlerdir. Ancak değişmeyen bir şey daha var ki o da tüm bu kumpaslara, katliamlara ve tutuklamalara rağmen partimizin dimdik ayakta duruşudur. Buradan bir kez daha tekrar ediyoruz. Halkların Demokratik Partisi 6 milyon oy almış bir partidir. HDP ülkede her kesimin hakkını savunan, herkes için demokrasi, adalet mücadelesi veren bir partidir. Değerli basın emekçileri, İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükten kaldırılmasının iptaline ilişkin partimizin aralarında olduğu birçok kurum, baro, sivil toplum örgütü, kadın örgütü ve siyasi partilerin açtığı dava Danıştay tarafından reddedildi. Erkek yargı adeta kadınların katline ferman çıkaran bir karara dün bir kez daha imza attı. Danıştay'ın davayı reddetmesi Türkiye'de yargının iktidarın politikalarına onay merci olduğunu, gerçek bir adaletin değil erkek adaletin işlediğini bir kez daha gözler önüne serdim. İstanbul Sözleşmesi biz kadınların mücadelesiyle kazanılmış en büyük kazanımımızdır. Bu konuda son sözü ancak biz kadınlar söyleriz. Halkların Demokratik Partisi olarak Danıştay'ın verdiği hukuksuz kararı tanımıyoruz ve kabul etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin etkin uygulanması için şimdiye kadar kadın örgütleriyle birlikte alanlarda, meydanlarda, mecliste mücadele ettik, etmeye de devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'ni tek adamın insafına bırakmayacağız.
Değerli basın emekçileri, Haziran ayına ait bütçe gerçekleşmeleri de açıklandı. 31 milyar TL'lik bir bütçe açığı ortaya çıktı. AKP iktidarının hiçbir hesabının ve ekonomi beklentisini tutmadığı gibi tahmin ettiklerine de %50 oranında dahi yaklaşamadıkları gibi bütçe hesabı da tutmamış oldum. Haziran ayının son günlerinde bir ek bütçe kanun teklifi de meclise getirilmiş hatırlarsanız. Bu açıklamada da ortaya çıkan en önemli konu ise kur korumalı mevduat sisteminde 4 ayda ödenen miktarın 37 milyar TL'yi aşmasıdır. 37 milyar TL Türkiye'nin hazinesinin planlı bir gasp ile soyulmasının, AKP iktidarı eliyle servet transferi yapılmasının, bütçenin halkın cebinden yandaşa aktarıldığının en somut karşılığıdır. Döviz kurlarını dizginlemek için ortaya koydukları bu gasp sistemi dövize yeni rekorlar kırdırmaya devam etmekte. Bu sistemden de yandaşlar kazanmaya devam ediyor. Bu kazananlar arasında emekçiler, kadınlar, gençler ve öğrenciler yok. AKP Genel Başkanı bir akıl tutulması hali içerisinde son kabine toplantısından önce KYK borcu için faiz ödeyen hiç kimse yoktur dedi. Bir dakika sonrasında prompterdan KYK borçlarından 26 milyar TL'lik faizi siliyoruz dedim. Bir yandan hazineden akrabaya, eşe, dosta hibe edilen 37 milyar TL'lik kur korumalı mevduat sisteminin kar dağıtımı, diğer yanda 26 milyar TL'lik faizin silinmesi. İşte AKP iktidarının tercihleri kimleri öncelediği, AKP ile kimlerin kazandığı, kimlerin kaybettiğinin açık resmi tablosudur bu. 6 ayda kur koruma mevduat için heybeden ödenen 37 milyar TL ve ödenme yıl sonuna kadar devam edecek 100 milyar TL'ye aşkın maliyet ile KYK borçlarının faizleri tamamen silinip gençlere istihdam sağlanması gerekirken, EYT mağduriyetlerinin giderilmesi gerekirken AKP'nin tercihi bellidir. Bu tercihler, bu politik anlayışı Türkiye'yi bilinçli bir şekilde soymanın meşru hali içerisindeki gerçekleşmektedir. Ancak HDP olarak verdiğimiz sözü tekrar hatırlatmak istiyoruz. Kur korumalı mevduatın hazineye maliyetin sorunlarından rücu ettirilecek ve öğrenciler için, gençler için, kadınlar için, çiftçiler için, kısacası bu ülkenin emekçileri için harcanacaktır. Bunun sözünü bir kez daha buradan yeniliyoruz. Birêz çapemeniên hêja wekû nizanin doh li salvegera şoreşa Rojava bû. 19 Tîrmehê 2012 de di dîroka Rojhilata Navîn li Sûriye, li Rojava û temamê Kurdistanê mîladekî mezin e û îro jî encamên wê ber bi avayê bandora xwe li her Li herêmê de li her herêmê de dikin. Rejîma ku li salan zilm û zordarî li ser gelên Sûriye ferz dikir, di sala 2002 de bi serhildan û şoreşekî mezin tek çû. Piştî vê têkçûnê rûpelekî nû ya zêrîn li Rojhilata Navîn vebû. Ev çirûska şoreşê ya ku li Rojava belav bû, piştre ji bo temamê Bakurê Sûriyeyê bû destpêkekî modelekî nû ya civakî. Şoreşê Rojava ne tenê ji bo gelê Kurd, her wekî din jî ji bo gelên Ereb, Tirkmen, Siryan, Ermen ji bo ku ji bo Ermen jî bû heviyekî pêkvejiyanekî nû. Lewma jî şoreşa Rojava şoreşê gelan e, şoreşê jinan e, şoreşê baweriyan û şoreşê ciwanan e. Şoreşê Rojava bi pêşengtiya jinan hatiye meşandin û bûye şoreşekî jinan e, bi temamê cîhan re jî bûye mînakek mezin. Di dehemîn salvegera vê de Şoreşê Rojava em cardin silav dikin. Şoreşê Rojava li gelê Kurd, li gelên Rojava, li temamê gelên cîhanê re pîroz be. Em ê wek HDP bi serbilindî dibêjin ku Şoreşê Rojava li Rojhilata Navîn û li herêmê nîşanê rêyekî nû ye şoreşger e. Parastina vê şoreşî erka tamamê mirovahî ye. Li Şoreşa Rojavê bi berdelên giran jî hat bidestxistin. Yek ji berdelên herî giran jî Pirsûsê hat dayîn. 33 ciwanên aştîxwaz û xwedî xeyalên mezin 7 sal berê îro li Pirsûsê hatin qetilkirin. Bi sedan rê hevalên me hatin birîndarkirin. Ev qetlîam bû destpêkekî qetlîam û pêvajoyekî pir giran bi dest pê kir û tu faîl, tu sucdar mixabin nehat darizandin. Xwestin qetlîama Pirsûsê jî bi tariyetiyê de bihêlin. Em hemû qurbaniyan û cangoriyan Pirsûsê bi rêzdarî, bi hesret bi bîr tînin. Kujer û kesên ku li pişta wan heta hesab bidin, em ê doza xwe bidomînin û tekoşîna xwe her tim mezin bikin. Belê şoreşa Rojava 10 saliye lê îro dixwazin vê şoreşê jî bifetisin. Destkeftiyên gelan, jinan, ciwanan û baweriyan tune bikin. Hemû hêza xwe ya ji bo têkbirina şoreşê seferber bikin. Em ji vir cardin bang dikin. Li hemberî êriş û gefên komkujiyan îro erka serekiyeke hemû cîhanê ew e ku vê şoreşê biparêzin. Şoreşê Rojava serbilindiya hemû cîhanê ye. Em ê li vê şoreşê xwedî derkevin. Değerli basın emekçileri, basın toplantımız bitmiştir. Geldiğiniz için teşekkürler.